Dikkat Eksikliği ve Hiperaktivite Bozukluğu, DEHB, genellikle çocukluk döneminde başlayan, dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsellik gibi belirtilerle karakterize edilen bir nörolojik rahatsızlıktır. Bu bozukluğun yetişkinlikte de devam ettiği durumlar sıkça görülür. DEHB ile baş etmek için aşağıdaki yöntemleri düşünebilirsiniz. Profesyonel yardım, bir uzmana başvurarak DEHB tanısı almak önemlidir. Uzmanlar ilaç tedavisi, terapi ve eğitim yöntemleriyle destek sağlayabilir. İlaç tedavisi, DEHB semptomlarını hafifletmek için doktorunuzun önerdiği ilaçları düzenli olarak kullanmak önemlidir. Terapi, davranış terapisi veya bilişsel davranış terapisi, DEHB ile başa çıkmada yardımcı olabilir. Düzen ve rutin, düzenli bir yaşam tarzı, rutinler ve planlama, DEHB semptomlarını yönetmede yardımcı olabilir. Egzersiz ve beslenme, fiziksel aktivite ve sağlıklı beslenme, DEHB semptomlarını azaltmada yardımcı olabilir. Destek grupları, DEHB ile başa çıkmak için destek gruplarına katılmak, deneyimleri paylaşmak ve destek almak önemlidir. Unutmayın ki her birey farklıdır ve DEHB ile baş etme yöntemleri kişiselleştirilmelidir. Uzman tavsiyelerine uygun olarak hareket etmek en doğrusudur. Dilerseniz bizimle iletişime 0544 724 36 50 geçerek bu süreçte profesyonel destek alabilirsiniz. My Life Psikolojik Danışmanlık ve Koçluk Merkezleri.